Merhaba arkadaşlar. Ben Egemen.
Ben Ata.
Bugün hızlı ve tekmeli kartı aldık arkadaşlar.
Evet, görüyorsunuz.
Ata 2 tane aldı. Ben 10 tane aldım arkadaşlar. Arkadaşlar evet, kartları bir yerde açacağız. Şu an mahalleye geldik, orada çekiyoruz. Kartları bir yerde. Evet, yani kartları bir yerde açacağım. Bakalım içinden çıkacak.
Evet, bunlar. Görüyorsunuz.
İnşallah şöyle güzel kartlar çıkar.
Lan kediye bak.
10 tane. <laughs> Oha. 10 tane. 10, toplamda 12 tane kart aldık arkadaşlar.
Hayvanın yarısı yok.
Ata ile birlikte benimki toplamda aynen 10 tane de ben aldım.
Bir tane ben.
12 tane toplam kart aldık. Şimdi açacağız. Telefonu yine bu yere koyalım, favori yerimize.
Evet, favori yerimiz burası bizim.
Ata sen buradaydın. Ben bu sefer burayı kullanayım. Evet, şimdi ilk başta ben iki tane açayım. Ondan sonra sen direkt iki tane, yok sen bir tane aç. Şimdi kartların şeyi eşit olsun. Çöpleri yine cebe koyuyorum.
Aklıma eski videomuz geldi.
Aynen. Bellingham'lı Kevin De Bruyne.
Bana da bu çıkmıştı.
Arkadaşlar. Evet, bende de var bir tane. Şimdi ata aç. Yok yok açma, aynen ben bir tane daha açacaktım. Benim kartları arkadaşlar şöyle koyacağız.
Kanka bak. Kağıdından çıkarıyorum ama bakmıyorum.
Tamam ata ben kartlarımı buraya koyayım. Sen cebine koy direkt.
Tamam.
Tamam kanka.
Kağıdından çıkarıyorum ama bakmıyorum.
Ya da ben sana göstereyim arkadaşlar. Yok, yok ben kameraya göstereyim. Ama nasıl açılıyor bu? Bu kim ya? Hakim Ziyech'le Balotelli. Arkadaşlar Hakim Ziyech nostalji kart. Yani
Ajax zamanı.
aynı Ajax kartı. Yani evet bu bende yoktu. Şimdi bu güzel oldu. Şimdi ata açacak. Ben kartlarımı yine buraya koyayım.
Evet.
Ata aç.
Ben zaten şuraya koyayım.
Koy koy sen.
Evet arkadaşlar, ben zaten kağıdından çıkarmıştım ama bakmamıştım.
Atanın bana verdiği kart çıktı. Pele. Çak.
<laughs>
Sevindim he. Pele çıktı, iyi.
Pele'nin yanında da Tete geliyormuş.
Aynen. Ben sana ne dedim bak. Bana verdiğin kartın aynısı çıkar dedim. Çünkü sevaba girmiş olur. Ben sana dedim ya orada. Evet.
Tamam.
Şimdi ben açıyorum. Ya bana da bir Maradona veya Henry verirse çok iyi olur.
Henry mi?
Evet, Henry istiyorum.
Henry ben de süper final
Edin Dzeko!
hangi zamanı bu? Manchester City.
Manchester City, Edin Dzeko ve Odegaard. Bir tane daha açacağım ben arkadaşlar. Çünkü öyle eşit olsun.
Ben de yine kağıdından çıkarayım.
Odegaard çıktı ve Edin Dzeko.
Oğlum düşünsene yine 100 bin Pele giriyormuş.
Güzel kötü olur ama.
Neden?
Ya aynı kart ne yapacak?
Ama serinin en iyi kartı yine de.
Ne? Ne diyorsun? Lyon kartı Benzema. Lyon Benzema ve yanında Kaido.
Real Madrid bile değil. Olimpik Lyon yani.
Aynen Olimpik Lyon ilk takımı.
Evet, Benzema da o zamanlar kelmiş.
Evet, Benzema o zamanlar kel ve 2009'da yani oynamış, çok iyi oldu.
Ben de açıyorum.
Kim çıktı kanka?
Robben ve Robben ve kimmiş bu?
Oo, Robben'i çok seviyorum. Ya bu
Szoboszlai.
Tamam neyse söyleyemedim. Adı zaten garip. Arkadaşlar Atay'da güzel çıktı. Robben de iyi futbolcu. Açtım.
Ne oldu?
Muhammed Salah'la Dani Alves. Arkadaşlar Dani Alves, Barcelona hali ve Muhammed Salah. Gördüğünüz gibi Dani Alves, Barça hali.
Dani Alves Real Madrid'de de oynamıştı değil mi?
Oha.
Yok, oynamamış mıydı?
Oynamamıştır diye biliyorum. Yani oha demem ama.
Real Madrid'de oynamamış. Sen bana o Dani Alves uçan voley golünü attığın zaman hangi takımla atmıştın?
Paris.
Paris miydi? Paris.
Balotelli ve Hakim Ziyech çıktı arkadaşlar. Yine aynısı çıktı. Prekazi ve Merih Demiral.
Güzel.
Güzel adam. <coughs> Ne koktu ya, bir şey koktu.
Değişik bir koku var.
Aynen.
Ben de kamerada gözükmüyorum biraz geri.
Lewandowski, Zaynutdinov çıktı.
O dün de çıkmıştı. Kurs dönüşünde.
Aynen. Son iki kart. Bununla birlikte iki. Bu video biraz kısa oldu. Az kart aldık.
Evet.
Ve bunlar evet, Ataya çıkan kart Robben ve Szoboszlai.
Öteki videoda daha çok almıştık.
Szoboszlai. Arjen Robben ve Szoboszlai çıktı. Yiğit geliyor. Yiğit geliyor yukarı aşağıdan.
Yiğit.
Aşağıdan Yiğit geliyor. Evet abisi.
Ha.
Evet, şimdi bunu direkt böyle gösterdim ve gördüm.
Ama sana bir şey soracağım.
Kevin De Bruyne, Bellingham. Evet. Aynen. Bellingham ve Kevin De Bruyne.
Orada en güzel kartlara sana da çok güzel kart çıktı, bana da çok güzel kart çıktı.
Evet.
Ama bence bana daha güzel çıktı.
Yok, bana daha güzel çıktı. Neden söyleyeyim? Ben daha fazla aldım.
Sana daha fazla çıktı da bana serinin en iyi kartı çıktı.
O bende de var. Ben verdim onu da. Evet, senin en iyi kartı çıktı. Tebrikler.
Teşekkürler. Senin en iyi kartın hangisi?
Arkadaşlar benim en iyi kartım bakıyorum.
Dani Alves olabilir mi?
Yok.
Ya da Leon Benzema.
Robben de olamaz. Edin Dzeko da olamaz. Bana göre benim en iyi kartım ya şimdikilerden yok.
Dani Alves olabilir mi?
Muhammed Salah.
Muhammed Salah.
Ya 93 94'lük Robben de Muhammed Salah daha iyi. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Seviyorum. Bay bay.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay.